Matematik Hamleleri 1, Test 150, 1. soru. Kaan bir duvara 36 adım uzaklıktadır. Kaan 4 adım ileri, 2 adım geri gelerek bulunduğu noktadan harekete başlıyor. Buna göre Kaan en az kaçıncı adımının sonunda hedefe varmış olur? Şimdi bir tane Kaan çizelim. Duvar da burada. Kaan duvara 36 adım uzakta. 4 ileri gidiyor. 2 geri geliyor. Yani toplam 6 adım atınca 2 ilerlemiş oluyor. Başladığı noktadan 2 ilerlemiş oluyor. Buradaki tehlike şu. Kaan'ın son attığı adımlar sonucu duvara varma ihtimali var. Yani şöyle düşünün. Birisi diyor ki 3 adımlık mesafeye 4 ileri 2 geri gelerek git diyor. 4 ileri gitmeniz mümkün değil. Siz yani 3. adımınızın sonunda varmış olursunuz. Bu yüzden 4 ileri 2 geri atınca 2 ilerlemiş oluyorsunuz ama duvarın içine geçecek halimiz yok. O yüzden şöyle yapıyoruz bu sorularda genellemeyi. Şu 4 adım ileri var ya, bu 36'dan 4'ü çıkarıyoruz. Yani 32 ilerleyelim ilk önce. 32 ilerlemek için kaç adım atacağız onu bulalım. Bakın bu bunun kaç katı? 16 katı. Bu da bunun 16 katı. 96 adım attığımızda 96 adım atınca 32 ilerlemiş oluyormuşuz. Duvara ne kadarımız kaldı? Hemen ona bakalım. Duvara 4 adım mesafemiz kaldı ve sıradaki adım sayımız 4 adım ileri. 4 adım ileri atınca zaten duvara varmış oluyor muyuz? Evet. O zaman 96'nın üzerine 4 daha koymamız en erken şekilde bizi duvara vardıracaktır. Cevap A. Yani kısacası tekrar söylüyorum. 36 tam 36'ya oranlamayınız. Bir şu ileri attığınız adımı çıkarınız. 32 adım için, 32 adım ilerlemek için genelleme yapınız. Daha sonra ellerimizle hareket ettirelim. Biz de öyle yaptık. 32 ilerlemek için 96 adım atacak dedik. Sonra da 4 adım daha ileriye attığımızda zaten duvara varmış olduk. Sıradaki soru. Bir ayrıtının uzunluğu A birim olan küp şeklindeki havuz sabit hızla ve her birim kareye orantılı yağan yağmurla 20 dakikada doluyor. Şimdi yağmurun şöyle bir detay var bu soruda da.
Şimdi yağmur A kareye akıyor. Yani A karelik birim karelik bir yere akıyor. A kare birim karelik yere V yağsın yağmur. O zaman bunun hacmi A küptür. A küp 20 dakikada dolduğuna göre 20 V ile eşleştirelim. A küpü 20 V ile, yani kapasiteyi 20 V ile eşleştirelim. Diğerindeki fark şu arkadaşlar. Şimdi 2A'ya 2A diyeceğiz ya yeni küpün boyutlarına. Şimdi artık 4A kareye yağmur yağacak. Yani A kareye V yağmur düşüyorsa 4A kare ağzına, yani şuradaki ağız daha geniş olduğu için 4A kare birim kareyle yağmur alacak. Buradan dakikada 4V akacak. Hacim de bunun nedir? 2A çarpı 2A çarpı 2A. Yani 8A küptür. 8A küp ne hacminde? 160V hacminde. 160V dakikada 4V dola dola 160V'yi 4V'ye bölünce cevap 40 olacak. Basit bir orantı sorusu gibi görünse de buna dikkat etmemiz lazım. Bu küçük havuzun ağzı dar olduğu için dakikada V akıyorsa diğerine 4V olur. Çünkü niye? Yağmur alana düşen yağmur önemli. Üçüncü sorumuz. Eş güçte 6 işçi bir işe başlayıp 4 gün çalıştıktan sonra 4 işçi işten ayrılıyor. Şimdi bunu bir ilk önce çalıştıralım. Her bir işçinin gücü, yani günde yaptığı iş V olsun. Bu çok önemli böyle bir başlangıç böyle sorularda. 6 işçi günde 6V yapar. 4 gün çalışalım. 4 çarpı 6V ne yaptı? 24V iş yapıldı. Bu işçilerin yerine, bu arada 4 işçi ayrıldı. 6 işçiydi. 6 işçinin 4'ü ayrılınca kaç işçi kaldı? 2 işçi kaldı. Bu işçilerin yerine 3 kat daha hızlı, şimdi 2 işçimiz vardı. Onların hızları VV'ydi. Günlük hızları. 3 işçi daha geldi diyor, daha hızlı. 3 kat daha hızlı. Bizim işçilerimiz V'ydi hızı. 3 kat ne demek? 3 kat 3V daha hızlı. Yani 4V gücünde 3 işçi daha gelecek. Yani 4, 8, 12, 13, 14V iş yapılacak. Kaç gün çalışacaklar? 8. 8 çarpı 14V. 80, 32 daha 112V yapar. Bunları toplayalım. İş kapasitesi neymiş? 136V'ymiş. Ne diyor? Buna göre bu işi işe başlayan işçilerden kaç tane 8 günde bitirebilirdi? O zaman 136V'yi 8V'ye böleceğim ve cevabı bulacağım.
56'da 8, 7 kere 7 kere 7 kere 8, 56. 17 günde bitirirler. Burada dikkat edeceğimiz şey işçilere başlangıçta V demek. Sonra da şurada bir püf noktası var. 3 kat daha hızlı dediği için işçilerin hızı V iken 3 katı 3V daha hızlı. Yani 4V'ye bizi götürüyor soru. Daha sonra da denilenlerini yaptık. En başta 4 gün çalıştı bu 6 işçi. 24V iş yapıldı. Sonra kalan 2 işçiye yardımcı olan 3 tane 4V'lik işçi geldi. 4, 8, 12, 14V deyip 8 ile çarpıp 112V bulduk. Toplayıp toplam işi bulduk. Sonra da bunu 8'e böldük. Kısa kenar uzunluğu 4. soru. Kısa kenar uzunluğu 50 santim, uzun kenar uzunluğu 80 santim olan bir masa örtüsü 25 TL'ye satılmaktadır. Yani alan olarak hesaplayalım. 50 çarpı 80 4000 santimetre karesi 25 TL'ye geliyormuş bu masa örtüsünün. Kısa kenar uzunluğu 1 metre 100 santim, yani uzun kenar uzunluğu 200 santimetre olan bu da 20.000 santimetre kare. Normalde 20.000 santimetre karesini 80 TL'ye satıyormuş ama diğerine göre karşılaştırma sorulacak soruda. Buna göre masa örtüleri aynı kumaştan yapıldığına göre büyük masa örtüsü küçük masa örtüsüne göre yüzde kaç daha avantajlı bir fiyata sahiptir denmiş. Şimdi bununla bunların boyutlarını ilk önce eşitleyelim. Bunun 20.000 olması için bunu 5 ile çarpmam lazım. Bunu 5 ile çarpınca ne oldu? 125 TL oldu. Ne diyor? Büyük masa örtüsü küçüğe göre yüzde kaç daha avantajlı bir fiyata sahiptir? Küçüğe göre dediği için aşağıya küçüğün fiyatını yazdım. Yukarıya da ne kadar ucuz olduğunu yazdım. 45. 5'e bölelim 9, 5'e bölelim 25. 25'te 9. Yüzde kaç daha avantajlıdır onu bulduk. 4 ile çarpalım 100 yapar. 4 ile çarpalım 36 yapar. Yani %36. Yani arkadaşlar kime göre diyorsa, mesela diyor ya küçük masa örtüsüne göre, o görenin fiyatı aşağıya yazılır. Yukarıya da fark yazılır. Cevap D. Beşinci soru. Ön ve arka tekerleklerinin yarıçapları oranı 2/3 olan bir traktör 12 pi yol gittiğinde küçük olan tekerlek 4 tur daha fazla attığına göre küçük tekerleğin çevresi kaç birimdir? Şimdi ön tekerleğin yarıçapı 2R olsun.
Arka tekerleğin yarıçapı da 3R olsun. Bunun çevresi 2pi çarpı 2R'dir. Bunun çevresi 2pi çarpı 3R'dir. Niye çevrelerini buluyoruz? Çünkü tekerlekler bir tur attığında çevresi kadar yol alır. Bir tur atarsa çevre kadar yol alır. Çevre kadar yol alır. O zaman bunun çevresi 4 pi r, bunun çevresi 6 pi r çıktı. 12 pi yol gittiğindeki tur sayısını şöyle bulacağız. 12 pi'yi 4 pi r'ye böleceğim. 12 pi'yi 4 pi r'ye böleceğim. Diğerinde de 12 pi'yi 6 pi r'ye böleceğim. Küçük tekerlek büyük tekerlekten 4 tur daha fazla atmış. Pi'ler gitti. 12 ile 4 sadeleşti 3. 12 ile 6 sadeleşti 2. Biraz temiz yazalım. 3 bölü R eşittir 2 bölü R artı 4. Bunu karşıya alırsam 1 bölü R eşittir 4 çıkar. 4R eşittir 1 çıkar. R eşittir 1 bölü 4 çıkar. Küçük tekerleğin çevresini sormuş yazar. 4 pi r'yi soruyor bize. 4 pi çarpı r'yi ne bulduk? 1 bölü 4 bulduk. Bunlar sadeleşir. Cevap B. Altıncı sorumuz. Bir içecek firması her 3 şişe içecek kapağından getiren müşterilerine bir şişe içecek hediye ediyor. Buna göre 34 şişe içecek alan Selami Bey kampanyayı en iyi şekilde değerlendirerek en çok kaç şişe içecek içebilir? Şöyle 34 şişenin tamamını içti ve elinde kaç tane kapak oldu? 34 tane kapak oldu. Bu arada içtiklerini de buraya not edelim. 34 şişe hemen içmiş oldu. Şimdi kapaklarla firmaya gittiğinde firma bunu ne yapacaktır? İçinde kaç tane 3 tane var onu bulacaktır. Yani kaç tane 3 kapak birden bulursa o kadar içecek hediye edecek. 11 tane içecek hediye eder. 33 kapağını alır. Bir kapağı da Selami Bey'e geri verir. Çünkü onu kullanamaz firma. Ne yaptı Selami Bey? Burada 11 tane daha içecek almış oldu mu? Bu içecekleri de içti. Buradan oluşan 11 kapakla firmanın kendisine verdiği tek kapağı aldı. Toplam 12 kapakla tekrar firmaya gitti. Ne oldu? Firma tekrar 3'e bölecek. 4, 12 ve 0. Yani 4 içecek daha verecek Selami Bey'e. Selami Bey 4 içeceği alınca elinde ne oldu? 4 tane kapak oldu yine. O zaman ne yapacak? 3 tane kapağı alacak, tekrar götürecek. Firma ona 3 kapak için bir şişe daha verecek.
Bir şişeden gelen kapak ve firmanın kendisine geri verdiği bir kapakla yeni bir içecek alamaz. O yüzden içecekleri en fazla bu kadardır. Topladık 45, 49, 50. Yani sonuçta iki kapağı arttı Selami Bey'in ama kampanyayı olabildiğince iyi değerlendirmiş oldu. Sorunun püf noktası şuydu. 34 içeceği aldıktan sonra elindeki yeni oluşan kapaklarla tekrar tekrar firmaya götürüp olabildiğince fazla içecek aldıracaktık. Cevabı da net bir şekilde anlattık. Bir toplulukta erkeklerin, kadınların ve çocukların sayıları sırasıyla 1.4, 1.6 ve 1.8 ile doğru orantılıdır. Önceki testlerde de oran orantıda da söyledik. Eğer sayılar böyle kendi aralarında genişletilip sadeleştirilebilecekse bu virgüllerle uğraşmaya gerek yok. Yani bunu 14, bunu 16, bunu 18, hatta 2 ile de sadeleşiyorlar. 7, 8 ve 9 olabiliriz. Yani erkekler 7 katmış sırasıyla diyor. Kadınlar 8 katmış, çocuklar da 9 katmış diye soruya başlayabiliriz. Topluluğa 19 erkek ve 36 kadın geliyormuş. Bu durumda erkek ve kadınların sayısı sırasıyla 2 ve 4 bölü 3 ile ters orantılı oluyormuş. Yani erkeklerin sayısı 1 bölü 2 n olurken, çünkü ters orantılı diyor, kadınların sayısı 3 bölü 4 n oluyormuş. Hemen burada şöyle yapalım. Bunları oranlayalım. Buradaki ölümcül hareket bu. Şunlar gitsin. 7K bölü 10, 7K artı 19 bölü 8K artı 36. 1 bölü 2 olduğu gibi yazdım. 4 bölü 3'ü ters çevirip çarptım. 2 bölü 3 oldu. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. 21K artı 57. 16K artı 72 oldu. 5K buradan neye eşit çıktı? 15'e. Kat neye eşit çıktı? 3'e. Katı bulduk. Soruda bizde toplulukta kaç çocuk kalmıştır diye sormuştu. Çocuk 27 taneydi ama burada ikinci noktada 7 çocuğun ayrıldığını söylüyor. 27'den 7 çıktı cevap. 20 oldu. 8. sorumuz. Her saat sonunda hızı %50 azalan bir makine 4 saat aralıksız çalışıp 600 paket çikolata hazırlayabiliyor. Şimdi şöyle başlayalım soruya. İlk saatte 8x üretsin. Çünkü %50'yi ard ardına uygulayacağımız için 2'nin kuvveti bir sayıyla başladık soruya. Birinci saat 8x, ikinci saat 4x. Niye? %50 azalıyor, yarıya iniyor demek. Üçüncü saat 2x, 4. saatte bunun yarısı kadar x kadar üretti ve toplam 600 paket çikolata yapıyormuş bu. 8, 12, 14, 15. 15x eşittir 600. X eşittir 40. Demek ki bu makine tam kapasiteyle çalışırsa saatte 320 adet çikolata üretebiliyormuş. Şimdi şöyle bir detay var. Makine çalıştırıldıktan 1 saat sonra kapatılıp 10 dakika dinlendirilirse performansında değişiklik olmadan en hızlı haliyle çalışabiliyor. Buna göre 1600 paket çikolata bu makineyle en kısa kaç dakika sonunda hazır edilebilir? İstenilen miktar fazla olduğundan bakınız mesela 600 paket 4 saat sürdü bu şekilde çalıştırılarak. Yani 240 dakika sürdü. Seçeneklere bakınız. Oldukça küçük sayılar. Demek ki bu performans dinlendirilmesi yapılmış gibi görünüyor. Biz de yaparak başlayalım. 320 tane üretti. 1 saat geçti. 10 dakika dinlendi. Sonra yine 320 üretti. 1 saatte. Yine 10 dakika dinlendi. 320 1 saat çalıştı, 10 dakika dinlendi. 320 1 saat çalıştı, 10 dakika dinlendi. Şu anda 1600'e yaklaştık. Bakalım 320 ile 4'ü çarpalım. 4 parti yaptık. 4, 0, 8, 1280. Çok yaklaştık. 1 saat daha çalıştırınca amacımıza ulaşmış oluyoruz. Dinlenmeyi yapmıştı. 1 saat daha çalıştı. Ve bitti. Dinlenmesine gerek yok. Sonuçta bizim paketlerimiz hazır oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tam saat çalıştı. 300 dakika oradan öldürdük. 10, 20, 30, 40 dakikada dinlendi. Toplam 340 dakika çalıştırılmış oldu makine. Cevap D.